Tren istasyonundayız. Alicante. Kahve içiyoruz. Kanadalı bir coffee shop, kahve zinciri bulduk. Yani geçiyorduk, gördük. Hadi deneyelim dedik. Şöyle şey, bir dakika. Hehe. Burada. Tim Hortons. Amerika sandık önce, sonra Kanada'ymış falan. İlk başta içtim, çok sıcaktı. Tadını alamamıştım. Üf, çok kötü, kalitesiz falan dedim. Sonra <laughs> tadı gelmeye başladı ılıyınca ve çok hoşuma gitti. Çok sevdim. Aromatik. Ve bu boy küçük boy. Yani küçük diye bir şey yok. Medium var ve büyük var. Orta ve büyük. Bu da orta boy. Dedim bu kadar nasıl içeceğim? Ama çok güzel gidiyor şu an. Ve internetten baktık. İlk kez çünkü görüyorum. Barcelona'da falan yok bu. Berna da ilk defa görüyor. Baktık sonra nerelerde varmış İspanya'da. Varmış aslında. Ama bu bölgede daha çok var. Kahvenin son demi. Bitmiyor çünkü. Kahve hakkında okudum biraz. Bu decaf, kafeinsiz İsviçre suyu, Swiss water denilen bir yöntemle yapılıyormuş.
Arındırılıyormuş kafeinden şeyler. Öyle bir şey varmış, biliyor muydun? Swiss Water. Ben de bilmiyordum. Belki odur güzelleştiren.
Burası.
Arındırılmış su ve kafeinden arındırılmış kahve çekirdeklerinden yapılıyormuş. Şimdi araba kiralamıştık bugün için. Onu almaya gidiyoruz. Bakalım. Böyle bir yerden giriyoruz arabayı almak için. Contactless, yani kimse olmayacak teoride. Biz kendimiz alacağız. İlk defa böyle bir şirketten kiralıyoruz. Avis. Normalde Getaround diye bir aplikasyon var. Aynı BlaBlaCar gibi ya da ev kiralıyormuşsun gibi. Birinden, özel birinden kiralıyorsun, şirketten değil. İlk defa şirketten kiralıyoruz. Bakalım nasıl çalışıyor. Otopark. Hani burada bir ofis varmış. Şimdi ofistekilerle görüşüyor Verna arabayı almak için. Şoförüm. Evet, Alicante'den yolculuğumuz bitti. Alicante'yi yarın gezeceğiz. Bugün kiraladığımız arabayla Alicante'den yukarı doğru çıktık. Valencia yoluna doğru. Orada tatil beldeleri var küçük küçük. Villajoyosa, Benidorm, Altea ve Calp. İsmi çok komik, Calp. C ile yazılıyor ama Kalp diye söylüyorsunuz değil mi?
Calpe?
Calpe, Kalp, Calpe. İki şekilde de söyleniyor. Şimdi oraya geldik. Buraya kalp diyorlar. Bence şu tepeden dolayı. Değil mi?
Hı.
Kalp gibi. <laughs> Benim teorim. İçlerinde bir yerde öyle. Buradan, yani burası gideceğimiz serinin en üst noktası. Buradan aşağı doğru ineceğiz ve en son Alicante'de bitireceğiz.
Şu karşısı zaten iki şeyin arası Benidorm kuleler var. Oraya gideceğiz. Ama buranın en gözde yeri Altea diye bir kasaba. Beyaz evlerle kaplı. Buradan sonraki direksiyon, destinasyon orası. Şimdi burada şöyle bir sahil yürüyüşü yapacağız. Hava gayet güzel. Kaç? 9 Aralık bugün. 18-19 var bence şu anda. Böyle sadece bir sweatshirtle gezilebiliyor. Çok İskandinav var, İngiliz var, yabancılar, yazlık yerleri doldurmuşlar. Şu tepelerde zaten küçük küçük evler var hep. Hiç güzel görünmüyor maalesef. Güzelliğini bozmuşlar doğanın ama yapacak bir şey yok. Bazı yerler böyle. Hele mesela Monaco'ya gitmiştim. Monte Carlo berbattı yani. Evlerle dolu bütün tepeler. Doğaya dair hiçbir şey bırakmamışlardı. Bakalım bu serinin en güzel yerini seçeceğiz biz de. Bir de bu yol bana şey anımsattı. Ibiza. Ibiza'da da böyle bir sahil şeridi vardı yürümelik. Benziyor zaten bu sahil şeritleri hep birbirine. Sadece böyle tepelerle, dağlarla falan ayrışıyorlar biraz. Yolda bisikletçiler vardı. Yine böyle yerlere çok seviyor zaten bisikletçiler gitmeyi. Bu otobanda yani ana yolda bisiklet görmeye sadece burada <laughs> alışkınım. Mesela Türkiye'de böyle bir şeyi <laughs> hayal edemiyorum gerçekten. Ama şey oluyor, arabalar aşırı dikkat ediyor. Duruyorlar. Yani böyle bir komünikasyonları var. Onlar da el kol hareketleriyle sinyallerini ve ne yapacaklarını belirtiyorlar. Ama olay öyle bir bisikletli bir tane bile olsa hemen yavaşlayıp önceliği ona veriyorsun. Ürkütücü biraz. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum yani. Böyle dağ bayır aşağı salıyorlar kendilerini o kadar hızlı. İncecik tekerleklerle. Zevkli olsa gerek ama hiç bana göre değil. Hem güvenlik açısından hem de çok zor geliyor. Ya bu arada şöyle bir şey var. Şu kırmızı şurada tam olarak bu Squid Games'in çekildiği yani o konsepte benzeyen pembe duvarlı sanatçının adı neydi ya? Walden binaları var Barcelona'da. Oraya gitmiştik, ziyaret etmiştik ama bunların hiçbiri ziyarete açık değil maalesef. Ne ücretli ne ücretsiz. Biz oraya böyle gizlice şey yapmıştık, girmiştik. Apartmanda sanki yaşayan biri gibi ve 5 dakika sonra güvenlik uyardı zaten, çıktık. O sırada görmüş olduk ama burası da öyleymiş. Gelmeden önce baktık. Yoksa böyle bu pembe konseptli falan çok istiyordum. Görmek istediğim yerlerden biriydi. Belki arabayla yaklaşabiliriz. Hani çevresinden görebiliriz. Ama üzücü ya ziyaret edememek.
Bu kayaya tırmanılıyor. Burası zaten natural park, doğal park. Yürüyüş yolu var. Tepeye kadar insanlar var, görüyoruz zaten. Baktık ne kadar sürer, vaktimiz var mı diye. 45 dakika gidiş solo sadece. 45-45, 1,5. Biraz da ekle 2 saat. Ama daha bir sürü yerimiz var, o yüzden yapamayacağız. Ve şimdi şehrin diğer tarafına geçiyoruz karşıya. Plajı görmek için. Ve plajı, kayayı gün ışığı, yani ışığın vurduğu taraftan görmek için bir de. Ve burada fazla daha o kadar yapılacak bir şey yok. Bu kadar zaten küçük denize girmek için. Tatil beldesi. Diğer tarafta burası. Plaj fena görünmüyor. Büyük plaj. Klasik restoranlar falan filan. Bana hiçbiri bir Antalya değil. Evet. Burada bir çay kahve molası verdik. Çak. Burada da yine denizde yürüyenler serisi. Ama burası okyanus değil bu sefer. Bele kadar öyle kondisyon yapıyorlar. <laughs> Bunu da ilk defa görüyorum. Teyzeler koşmaya başladı şimdi. Deniz koşusu. Yukarı çıkmak için yol ve Natural Park buradan başlıyor. Yeni avuntum karavan aldığımızda <laughs> İspanya turu için, yani kiraladığımızda ya da neyse artık, o zaman çıkarız yukarı diyorum. Yapamadığımız şeyler için artık bu bahaneyi kullanmaya başladım. Karavanla çıktığımızda yaparız. Karavan turu yaptığımızda yaparız falan diyorum. Olacak mı bilmiyorum. Hiçbir zaman belki olmayacak ama şimdilik işe yarıyor.
Mira, burada da benvingut diyor. Katalan.
Claro, hablan valenciano aquí, que es muy parecido al catalán.
Evet, Valencia diyaleği de Katalanca'ya benziyor. Çünkü şimdi burası artık Valencia komünü içerisinde. Murcia'dan çıktık. Çok güzel görünüyor yalnız ve çok keyifli bir yol bence. Çıkması da canım çekmedi değil. Zaten buranın esprisi o. Geri kalan şeyler çok fazla yapacak bir şey yok. Şey, burada bir playa nudista var. Nudist. Çıplak bir plaj.
Bueno, vaya hasta allá abajo.
Yine keçi şey köpek boku tabii ki. Burada bile var.
Es una playa nudista ahí, abajo.
Evet, küçük bir plaj. Buraya kadar geldik. Kayanın dibine şöyle küçük dar bir yoldan yürüyoruz. Keçi yolu. Bugünkü menümüz bu. Çünkü hava çok sıcak. Hiçbir şey yemek istemedi canım. Yolda külah dondurma aldım bir tane. Yani şöyle geziyorum dışarıda da. Dışarıda. İyice sıcak oldu. O yüzden dedim çok iyi geldi dondurma. Bir tane daha alacağım. Berna da pek bir şey yemek istemiyordu. Böyle atıştırmalık falan derken en kolay yemek. Ve kimsenin canı istemediğinde. Şimdi bunu dondurmaya banarak yiyeceğim gerçekten.
Sonra dedim ki o zaman ben de bir dondurma daha alırım oradan. Buradan yani böyle zincir marketlerden dondurma yemeyeli herhalde 15 sene falan olmuştur. Eski zamanlarda burada sandi yiyorduk lisede falan. Ben de şey demiştim ona. Lisede en çok yediğim şeylerden biri tavuk burgerdi. Aylardır tavuk burger yiyeceğiz. Nihayet onu yapmaya geldik. O benim için aldı. Bir tane ısırayım diye. Ben de bu İspanyol versiyonu olan şunlar M&M's'ler var içinde. Çok sağlıklı.
Bien. Esta salsa de queso es muy intensa. Es como la que comías tú.
Evet, liseye ışınlandım şu an.
Ujú.
İspanya sokak. Calp meydan. Belediye binası. Kale. Navidad şarkıları. Ne güzel meydan. Çocuklarımız var.
Vamos a ir ahí. ¿Sabes que hay un sitio como este?
Saçları çok güzel.
De verdad.
<laughs> Ay. Öğretmen. Dini bir yer mi burası?
No, es la escuela.
Francisco Sendra.
La antigua escuela.
Biraz no, dinci gibi.
Sí, bueno, antes.
Bu eski hali mi? Yeni hali.
No, ahí vamos a ir ahora. Es un anfiteatro.
Amfiteyatro.
Es por el mismo arquitecto que hizo la muralla china.
Ha evet. Şimdi bu mimar bu işte o mavi şey pembe evin mimarı. Şeyde açlık oyunları değildi ya. Squid Games. Türkçesini hatırlamıyorum valla.
No, pero es privado, no podemos entrar.
Bu da şey diğeri.
Y este también está ahí. Este es otro que está ahí, mira.
Ha bu da o mimarın diğer evi bu bölgede. Bu da meşhur, ikonik.
Y él es el arquitecto.
Bu da kendisi. Vallahi helal olsun. Güzel. Burası da erişilemeyen yer maalesef. Çok güzel. Şu kadın olmak isterdim vallahi.
Wow.
Çok güzel ya. Gidemiyoruz. Burası da Calp, eski şehir. Burada geri dönüştürülebilir sanat var. Plastikleri boyamışlar, dekorasyonlar yapmışlar, şekilli şekilli şeyler var. Aynı zamanda şu kartondan abanikolar, yelpazeler yapmışlar. <laughs> Elena da beni çekiyor. Şu plastikler de tabaklar. Plaza Don Manuel Miro. Yani Don Manuel Miro Meydanı. Yine güzel ve artistik bir ev. Bu amca. Bofill. Zaten Año Bofill onun yılı demek. Ona adanmış. O yüzden böyle sokakta sergiler var. Onun yaptığı binalar. Yine başka bir açıdan şu güzelim ev. Tiyatro gibi yapmış burayı. Önünde havuz. Denize bakıyor zaten. Burada da armalar var. Alicante'nin komünlerinin şeyleri, her birinin arması var, bayrakları. Burada işte aşırı şeycilik var, bölgeselcilik. Bölgeselden de geç, böyle köycülük falan hala aktif. Burada da Alicante haritasının yani bölge, mesela Antalya diyelim, Antalya şehrinin ya da bölgesinin diyeyim, ilçeleriyle beraber. Evet, doğru. Öyle demek. Nerede ne yetişiyor gibi onları açıklamışlar burada. Bu ne? Bu da aynı şekilde tarihi öne çıkan binalar ve coğrafi olarak da nerede ne var gibi. Bayağı bir şey var ya. Alicante epey dolu. Boş değil yani, bu kadar insan burada yaşamak istiyor gerçekten.